Genç Kızılay Gönüllüleri Keban'da iki yüz çocuğa oyuncak ve pamuk şekeri hediye etti. Kovancılar Genç Kızılay'ı ise ihtiyaç sahibi vatandaşlara kurban eti dağıttı.
Genç Kızılay Gönüllüleri Keban'da çocuklara oyuncak ve pamuk şekeri dağıtarak sevindirdi.
Bak bir tane daha kız geldi. Bayram mübarek olsun. Olmayan var mı?
Genç Kızılay Gönüllüleri ilçedeki çocuklara bayram coşkusunu yaşatabilmek için evlerinde ziyaret etti. iki yüz çocuğa oyuncak ve pamuk şekeri dağıtan gönüllüler çocukların yüzünü güldürdü. Genç Kızılay Keban İlçe Temsilcisi Ayşe Şahin bütün çocukların bayramını kutladı.
Bugün Genç Kızılay üyeleri ve gönüllüleriyle birlikte Kurban Bayramı nedeniyle çocukları sevindirmek ve tüm çocukların mutluluğuna ortak olmak amacı ile kendi bütçemiz ile temin ettiğimiz iki yüz adet çeşitli oyuncak ve iki yüz adet pamuk şekerini çocukları evlerinde ziyaret ederek bayram hediyelerini verdik. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Kovancılar Genç Kızılay Gönüllüleri ise Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi vatandaşlara kurban eti dağıttı.
Hayırlı bayramlar ablacığım. Biz Kızılay'dan kurban dağıtımı yapıyoruz. Bu da sizin payınız.
Kızılay Kovancılar temsilcisi Muhammed Kılıç bağışçılara teşekkür etti.
Bağışçılarımızın bize emanet etmiş olduğu on beş adet kurbanı belediyemizin eczanesinde hijyenik bir ortamda İslami usullere uyaraktan kestik. Paketlemesini yaptık. Buradan bütün bağışçılarımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Kendilerine hayırlı bayramlar diliyoruz.
Kovancılar'da ikamet eden Ali Rıza Yıldırım, Kızılay'a yedi tane kurbanlık bağışladıklarını dile getirdi.
Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ee, ve bu yılki kurbanlarımızı Kızılay temsilciliğine bağışladık. yedi adet. Ee, bu arada Mustafa Bey'e ve Muhammed Kılıç Bey'e de çok teşekkür ediyoruz çalışmalarından dolayı.